Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size mutfaktan sesleniyorum. Bugünkü videomun konu başlığından da anlayacağınız gibi size meşhur bu TikTok kahvesi dediğimiz dalgona kahvesinden yapacağız. Ee, inanın heyecanlıyım. Daha önce iki kere falan denedim. Bugün sizler için deneyeceğim. Ee, umarım siz de yaparsınız ve beğenirsiniz. Çok uzatmadan isterseniz hemen e, kahvenin yapılışına geçelim. Bakalım güzel olacak mı? Hadi bakalım. Şimdi size malzemelerden bahsetmek istiyorum. iki yemek kaşığı e, bu granül kahve dediğimiz suda çözülebilen kahveden olması gerekiyor. Markası hiç önemli değil. E, bir yemek kaşığı şeker, beş yemek kaşığı sıcak su ve hani dalgona kahvenizi yapmak istediğiniz herhangi bir bardak ve tabii ki süt ve el çırpıcısına ihtiyacınız var. Ee, dar bir kapta yapmanız sizin için daha iyi olur. Ben böyle bir su bardağında yapacağım çünkü çırpılması daha kolay olsun, daha hemen olsun diye. Ee, şimdi malzemelerini katacağız, birlikte çırpacağız. Şimdi malzemelerini katıyorum bu bardağıma. Dediğim gibi iki yemek kaşığı bu suda çözülebilir kahvemi katıyorum. Çok basit aslında hani. Bir yemek kaşığı kadar şekerimi katıyorum ve dört yemek kaşığı kadar önceden ısıttım. Yani ben şimdi ısıttım. Suyumu katıyorum. iki, üç, biraz şey oldu. Şöyle dört yemek kaşığı kadar suyumu da kattım. Eğer robotunuz yoksa el çırpıcısıyla da yapabilirsiniz ama biraz daha uzun sürebilir. Ben de hatta bu çırpma seansımı hızlandıracağım. Size hızlı hızlı göstereceğim. Öncelikle nasıl olduğunu bir göstereyim. Ve çalıştırıyorum robotumu. Daha sonrasında güncelleme yapacağım. Şöyle e, kıvamı hemen göstereceğim size. Kıvamı oluşmaya başladı ama şöyle bir şey var. E, bunun tam oluştuğunu, kıvamını nasıl anlayacağız diye sorarsanız bardağı ters tutacağım ve içindeki kahvenin dökülmemesi gerekiyor. O kadar koyu bir kıvam olması gerekiyor. Akıcı olmaması gerekiyor. O yüzden biraz daha çırpmanız gerekiyor. Yaklaşık kaç dakika çırptığımı sorarsanız üç dört dakika kadar çırpıyorsunuz. Çırpıyoruz. Çırpalım bakalım. Devam. <laughs> Sanırım kıvamımız oldu. Aşırı heyecanlandım. Hop. Hadi bakalım olmuş mu, deneyelim birlikte. Dökülecek mi? Hazır mısınız? Size şöyle kaldırıyorum. Hop. Evet. Hop. Şu an hissediyorsunuz. Ay. İşte buyurun, dalgona kahvesi dediğimiz kıvam bu. Önemli olan yer bu. Bunu yaptığınızda aslında yolun yarısını tamamlamış oluyoruz. Şimdi sunum aşamasına geç. Şimdi geldik en sevdiğimiz aşamaya. Herhangi bir süt, soğuk olması önemli çünkü üzerine yani şey koyacağız ve ben aslında bu aşamayı çok seviyorum. Bir şey diyeceğim. Bu süt de şey. Şu kıvamda, şu kıvamlarda boşluklar bırakmanız yeterli olacak. Şimdi geliyoruz dalgona kahvemizin son aşamasına. Hop, sizi birazcık aşağıya alalım. Nasıl görünüyoruz? Tamam. Süper. Kahvemiz de şu şekilde. Biraz daha süt koyuyorum. Üzerlerini süslemek için şöyle dalgonalarımızı koyuyoruz. Güzel oluyor ama şöyle, ben kahve içmeyi ve kahve yapmayı çok seven bir insanım. Kahve yapmaktan aşırı zevk alan bir tipimdir. Ve sade kahve çok severim. Sütlü kahveler çok tercih etmem. Acıdır dalgonada, yani acı bir kahvedir. Sütünü içiyorsunuz önce. Şey, sütünü içince acı gelmiyor. Sonunda üstteki kahveyi içiyorsunuz ve bu sefer acısı geliyor arkadaşlar. Biraz daha hop şöyle yapacağız. Üzerlerine evinizde varsa, elinizde varsa çikolata parçacıklarıyla süsleyebilirsiniz. Ya da ben çok seviyorum. Birazcık yine granül kahve koyabilirsiniz soğuması için. Şu an ben öyle yapacağım. Birkaç parça granül kahvemi böyle sunum için koyacağım.
Şimdi sunuma geçiyoruz hazırsanız. Dalgona kahvelerim bu şekilde oldu. Ee, şimdi tadımını da yapacağım ama gayet hoş görünüyor bence. Birlikte tadalım. Sonra videoyu kapatalım. Kahveyi pipetle içmeniz çok mantıklı. Şimdi hep birlikte tadalım isterseniz. Gayet güzel. Ama şu an sütün tadını alıyorum. Sonlarına doğru kahvenin tadını alacaksınız siz de. Eğer yaparsanız e, aşağı yorumlarda yaptığınızı paylaşırsanız sevinirim ben de. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bu videomu beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. Şundan bahsedeceğim. Eğer böyle kahve videolarını seviyorsanız, kahveye biraz merakınız varsa sizin için yeni kahveleri birlikte deneyebilirim. E, çünkü ben de kahve yapmayı çok seviyorum. Benden bugünlük bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.